Potansiyeline göre mükemmel oyun kurdu birçok kez. Ee, ya orada biraz daha çeşitlilik olması lazım. Benim bizim söylemeye çalıştığımız bu. Oyun kalitesinde ciddi sorunlar var. Neyse, devam edelim. Şimdi dediğim gibi Masters elemelerinde açıkçası ismini duyduğumuz e, ve şu an takım olmayan birçok oyuncunun burada yer aldığını görüyoruz. Şimdi R I P konusu hala e, büyük bir soru işareti bende. Çünkü e, yani Sangal'da olmayıp bu takımda olacak ne var R I P için? Ben onu merak ediyorum biraz. E, ki ben yine biraz daha yayıncılık tarafında, biraz daha hani e-spor kulübünün içerisinde yer alan bir figür olarak R I P'in yer almasını bekliyorum. E, devam edelim. Şimdi Lurs, yani onun C S zamanlarından beri tanıyan biri olarak ee, yetenekli olduğu kadar bunu sonuçlara yansıtamayan belki de Türkiye'deki nadir oyunculardan bir tanesi. Yani bir şekilde olmadı. Ya içinde bulunduğu takımlar olmadı, ya dönem denk gelmedi. Yani bir şekilde olmadı. Yani bu takımda yetenek oyuncusu olarak İbo'yu rahatlıkla koyabilirsiniz zaten. Devam. Skyline şu an tabii Türkiye'deki Valorant sahnesinde çok fazla genç oyuncu var. Biliyorsunuz böyle kendini on beş yaşından itibaren gösteren. Yani Skyline de o e, kadrodaki isimlerden bir tanesi. E, iyi işler yaptı. Bireysel olarak işte bazı turnuva noktalarında yer aldı ama e, bir yatırım oyuncusu bu. Yani bu yatırım oyuncusunun da zaten e, gelişimini görüyor olacaktır bu kulüp diye tahmin ediyorum. Direkt ilk beşe koymak bence biraz zor olacak bu kadro. Sochni kısmı, Sochni'yi merak ediyorum. Sochni elemelerde e, yer almıştı. Bir in-game leader olacakmış. E, açıkçası çok fazla tanıdığım bir oyuncu değil. O yüzden iyi veya kötü yorum yapmak yanlış olur. Ben biraz gözlemlemek istiyorum. Yani bu, bu takıma ne oynatacak? Bu takıma sadece e, maç başı değil, maç içerisinde nasıl kollar verecek? Ben bunların hepsini merak ediyorum. O yüzden e, çok yorum yapabileceğim bir oyuncu değil benim için. Brasco neler yapıyor? Evet, Brasco da aslında Skyline'e benzer ama Brasco'nun farkı elemelerde çok daha etkileyici performans ortaya koymuş olması. O yüzden e, Brasco ile Kaan'la zaten tanıştık biz de bu dönemde. E, iyi bir transfer. Yani bir oyun, bir takıma dair olabilecek böyle genç yıldızlardan bir tanesi. Onun da gelişimini izleyeceğiz tabii ki bu kadro içerisinde. Laures, Laures de yani Türkiye'de şu an herhalde en çok konuşulan oyunculardan bir tanesi. Yine genç bir oyuncu ama hem e, Big'le hem de Fnatic'le beraber trial süreci olan enteresan bir gelişme bu.
Ee, yani bunun işte nedenlerini anlamak lazım. Niye Avrupa'ya gitmedi? Niye Türkiye'de kaldı? Ya da hani Türkiye'de niye şu an en son kullanılan kadronun içerisinde yer aldı gibi. E bunların hepsine bakacağız ama Laures zaten yeteneğini çok fazla gösterdi. Benim özellikle Game Sense'ini çok beğendiğim bir oyuncu. Maçlarda e, böyle baktığım kadar yani clutch'larda, ikiye ikilerde, bire birlerde falan hep doğru işleri yapıyor. E, o yüzden bayağı şey merak ediyorum yani onun oyunculuk gelişimini. Büyük bir potansiyel gibi görünüyor. Evet, Kerem hem Big'le hem de Fnatic'le beraber ikisi de trial attı bilgisini duymuştuk. Devam. <clears throat> Sociable. Ya Sociable'da açıkçası benim Masters elemelerinde gördüğüm en underrated oyuncu. Yani istatistikleri çok iyiydi. Zaten Anatolia'nın e, o finallere giden yolculuğundaki bence baş aktördü. Ya benim bu takımdaki en böyle e, performansı soru işareti olmayan, yani abi bu adam ne yapar bilemeyiz demeyeceğim tek oyuncu. Ya ben kesinlikle verim alınabilecek hazır bir oyuncu olduğunu düşünüyorum Sociable'ın. O yüzden benim bu kadro içerisindeki en böyle e, soru işaretim olmayan oyuncu. Net. O yüzden e, güzel bir yatırım. <clears throat> Mark New, Mark New da zaten e-spor tarafında Türkiye'de önce oyuncu. Ki sık sık söylüyorum, hatta benim dönemimde de oyuncuydu. E, karşılıklı oynamışlığımız da var turnuvalarda. E, oradan itibaren sürekli oyun içerisinde yer alan önce oyuncu sonra koç. Yani bir figür. E, futbolista yaptığı işlerde zaten başarılıydı. Burada neler yapacak merak ediyorum. E, çünkü çok iddialı açıklamalar yaptı biraz. Şöyle iddialı açıklamalar yaptı. İşte hani istediğim kadroyu kurdum. Yani kendi bu oyuncuların birebir direkt transfer edilmesini istemiş. Ee, yine I G L konusunda, Sochni konusunda e, yetiştireceğim, geliştireceğim bir e, I G L olacak diyor. Yani tamamen e, iddialı açıklamalar bunlar. Biraz hani ben yaptım ve olacağından eminim açıklamaları. Umarım olur. Sonuçta dediğim gibi Türkiye'de ne kadar çok iyi yatırım, ne kadar çok iyi takım sahnenin gelişmesi anlamına gelecek. E, o yüzden e, bakalım. Onun da önemli bir rolü var bu takım üzerinde. Yani benim el yorumlamam bu kadar.
Güzel bir tanıtım ee, videosu olmuş. Formaları beğenmedim. E, formalar çok kötü. E, ama logo çok güzel. Logo bence e, çok şık bir logo. Hem işte Fire Flux iki tane F var. Böyle bir kanat şeklinde yapılmış. E, logoyu ben çok beğendim. Gerçekten bir e-spor takımının isteyeceği bir logo. Ama e, ya temsili forma için de arkadaşlar formayı ilk günden ayarlarsınız ya bence. Yani forma ya değişecekmiş de. Yani bu tanıtıma bence bir forma yetişirdi zaten ya. Ya bu, bu kadar zaman olmayan bir durum yok. Yani çünkü bu herhalde son hafta karar verilen bir takım ismi değildir diye düşünüyorum. İsim bile zor bulmuşlar. İşte bunlar bence biraz daha böyle kafa yorulması keyifli şeyler ya. Yani o an ya bir, bir kulüp kuralım bak yatırımımız daha daha çok. Yani uzun süre bence e, üzerine düşünülmesi gereken şeyler bunlar.